Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size çok önemli bir ders aktaracağım. Özellikle evlenmeye çalışan, evlenmek isteyip de bir türlü problem çıkan, sıkıntılı olan, nişanı bozulan ve düğünü yarım, yarıda kalan, bir türlü kavuşamayan, yani her şey dört dörtlük gö- e, gidiyor gibi görünse de asla gitmediği halde bir türlü problemleri, problemleri olanlar için bu dersi aktaracağım arkadaşlar. Kesinlikle bunu uyguladığınızda Allah katında kısmetiniz net bir şekilde açılır. Arkadaşlar dersimizi size anlatıyorum. Herkesin uygulayabileceği, sadece okuma gerektiren bir derstir. Zor bir ders değildir. Başlıyorum arkadaşlar, dersi anlatıyorum. Arkadaşlar kaba tuz, kaya tuzu, bildiğimiz kaya tuzu alıyorsunuz. Üzerine bir tane Yasin suresi okuyorsunuz. kırk bir tane de Ayetel Kürsi okuyorsunuz. Bir tane Felak suresi, bir tane de Nas suresi okuyorsunuz. Onun ardından da İnna fetehna leke fethan mubine. Bunu üç defa okuyorsunuz. Sonra bu suyu bir tane suda eritiyorsunuz. Yıkanacağınız günleri de söyleyeceğim arkadaşlar. Çarşamba günü, Perşembe günü, Cuma günü üst üste yıkanıyorsunuz bu suyla. Bu yıkanma işi de e, leğende olması lazım. Banyoda yıkanırken leğende yıkanın ki suyu logara falan gitmesin, günahtır. Leğende biriken suyu da e, dışarıya dışarıya atarsınız. Yani ayak değmeyen bahçe gibi yerlere falan atabilirsiniz. Arkadaşlar kesinlikle sağlam, güvenilir bir derstir. Bu üzerinizde büyü varsa, biri kısmetinizi bağlamışsa, herhangi ne sebepten olursa olsun kısmetiniz kesinlikle açılır. İşiniz dört dörtlük gitmeye başlar Allah'ın izniyle. Bu, bu dersi uygulayın. Görüldüğü gibidir. Size sesli olarak anlattım. Zaten burada yazılanların hepsi, hepsini size aktardım. Allah'a emanet olun.